Evet, piyasalara dair yorum alacağız. Karşımızda GCM Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu var. Evren Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Semra Hanım, iyi yayınlar diliyorum, hoş bulduk.
Teşekkürler. Jeopolitik gerilimlerle birlikte dün bir miktar kayıplar gördük ama gün sonunda ateşkes açıklamaları ile birlikte yeniden artıya geçti ama gün sonunda bu kayıpların bir miktar daha sınırlandığını gördük. Bugüne baktığımızda ise pozitif bir seyir görüyoruz Borsa İstanbul açısından ama 10.400 seviyesinde aşamayan bir Borsa İstanbul var karşımızda. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Merkez Bankası'ndan bir indirim beklentisi çok güçlü bir şekilde var piyasa tarafında baktığımızda. 200 baz puanla 400 baz puan arasında değişen bir faiz indirim beklentisi var. Bu gelişmeler ışığında Borsa İstanbul açısından baktığımızda beklentileriniz nedir? 10.400 seviyesini aşabilir mi Borsa İstanbul? Hangi haber akışları Borsa İstanbul üzerinde daha fazla etkili oluyor?
Evet, Borsa İstanbul Endeksinde biz kurum olarak da zaten GCM Yatırım olarak da görüşümüz geriden gelen bir ucuzluğun dünyadaki muadillerine kıyasla ve kendi kar çarpanlarına kıyasla fiyatlarda cazip bir seviyenin artık yerleştiği yönünde. Yani işte sizin de az önce belirttiğiniz gibi jeopolitik gelişmelerden olumsuz bir haber akışı izlenecek olursa veya işte gümrük tarifeleriyle ilgili veya diğer küresel gelişmelerle ilgili olumsuz gelişmeler yaşanacak olsa bile TL bazındaki fiyatlama o kadar artık biriken faiz farkına, döviz kur farkına ve diğer küresel borsalara kıyasla göreceli o kadar zayıf ve ucuz kaldı ki buradan daha fazla artık kalıcı bir geri çekilme beklemiyoruz. Yani aşağı yönlü risklerin çok sınırlı olduğu ama iyi her türlü haberin, olumlu her türlü haberin yukarı yönlü çok rahat fiyatlanabileceğini düşünüyoruz. Burada bizim kurum olarak da baz senaryomuz çok da böyle hani iddialı olmayan, çok da fazla böyle iyimser olmayan makul varsayımlar içerisinde sene sonunda 12.500 seviyesine işaret ediyor. Dolayısıyla şu an izlenen bu 10.400'lük rezistansı direnç seviyesini çok önemli veya kalıcı olacağını düşünmüyoruz. Yani bu hani bir iki günlük haber akışında belki orayı test edip geri çekilebilir ama bir aylık bir perspektifte veya işte yaz sonu kışa doğru orada değişecek olan küresel gündemi de hesaba katarak baktığımızda biz yukarı yönlü potansiyelin daha olası olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii yanlış anlaşılmasın, çok böyle hani büyük bir rally beklentisi, çok iyimser bir şey de sunmak istemiyorum. Zaten 12.500 seviyesi bizim hedefimiz. Buradan sene sonu 45 olan dolar kuruyla döviz cinsi endeksi mukayese ettiğimizde veya bugün işte mevduat faiziyle mevduat faizine yatırılan paranın sene sonunda ulaşacağı seviyeyle endeksleyip mukayese ettiğimizde zaten olması gereken seviye. Sene sonunda 12.500'ün üzerine çıktığımız noktada biz artık gerçek anlamda bir yukarı yönlü kar hareketinin başladığını söyleyebileceğiz. O da tabii biraz daha iyimser bir senaryo gerektiriyor. Yani özetle demek istediğim bu mevcut seviyeler ucuz. Çok fazla dirençlere takılmaya bence gerek yok. Rahatlıkla buraları aşacaktır diye düşünüyorum her türlü senaryoda.
Yani biz uzun zamandır aslında konuştuğumuz bir şey Borsa İstanbul'un iskontolu olduğu. Ama yatırımcı açısından da baktığımızda, en azından özellikle de yabancı yatırımcı açısından baktığımızda iskontolu olmak yeterli olmuyor ne yazık ki günün sonunda.
Evet.
Yabancı yatırımcının gözüyle baktığımızda Borsa İstanbul nasıl görünüyor?
Evet.
Yani iskontolu olması yabancı yatırımcıyı Borsa İstanbul'a çekmeye yetiyor mu? Başka hangi kriterler önemli hale geldi şu günlerde baktığımızda yabancı yatırımcı açısından? Yani son dönemde yavaş yavaş hisse senedi piyasasına da ilgi gösterdiğini gözlemliyoruz. Ama o güçlü girişleri henüz göremiyoruz. Neyi bekliyor yabancı yatırımcı?
Evet.
Nelere bakıyor?
Yani bir yabancı fon yöneticisi Türkiye'ye para koymak için kendi risk yöneticisinden onay aldığı zaman önüne ülke riskini açıp orada varlık seçiyor. Yani o ülkeye hani TL riski almaya karar verdiyse yabancı yatırımcı, o zaman TL cinsi getiri alternatiflerini birbiriyle mukayese ediyor. Şu an Borsa İstanbul'daki işte bizim de belirttiğimiz seviyeler faizin çok üzerinde değil. Hatta kısa vadede altında bile kalıyor. Yani TL riski almaya ikna ettiyse, kanaat getirdiyse kendi fonunu, o zaman oradaki en iyi alternatif, riskine kıyasla en yüksek getiriyi sunan veya getiriye kıyasla en düşük riski sunan alternatife bakar. Orada da borsada yukarı yönlü potansiyel olsa bile, bunu hala cazip şey görsek bile, olası görsek bile faize kıyasla cazibesi yeterli değil. Dolayısıyla içeride yabancı girişi de olacak olsa, rezerve para sokup TL riski de alacak olsa, tahvillerdeki fırsat daha yüksek olduğu sürece, swap kanalında carry ile alacağı, yani doğrudan paranın işletme faiziyle kazanacağı getiri borsadan daha yüksek olduğu sürece veya borsa yeteri kadar yüksek olsa bile riskine değmediği sürece, çünkü borsa biliyorsunuz çok daha oynak, yani swap faizindeki riske kıyasla hisse senetlerinin riski çok daha fazla. O riskleri cazip görmediği sürece hisse senetleri yabancı yatırımcı girmez. Yani şu cümleyi kurarız: İçeri çok fazla yabancı girdi. Neden borsa yükselmedi o zaman? Çünkü gelen yabancı sadece ve sadece faize ve işte eurobondlara ve tahvil fonlarına girdi. Tabii şey de önemli. Kesildim galiba ama geri geldim sanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şey de önemli, risk seviyesi de önemli. Yani borsada hani değerlemeler yukarı yönlü seviyelere işaret etse bile işte iç siyasi haber akışı olsun, bölgesel jeopolitik gelişmeler olsun. Buralarda böyle hisse senetlerini korkutacak, ürkütecek haberler olursa yine gelir ama az önce dediğim gibi swap'a, faize, işte tahvile, Eurobond'a park eder parasını.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani yabancının gelmesi illa borsanın yükseleceği anlamına gelmiyor.
Hı hı. Evet. Şimdi geride kalmış bir Borsa İstanbul var. Faiz indirim döngüsünün yeniden başlaması beklentisiyle birlikte de yeniden yükselişe geçen bir Borsa İstanbul var karşımızda. Ama ılımlı ve temkinli bir yükseliş gözlemliyoruz Borsa İstanbul tarafında. En çok tartıştığımız noktalardan bir tanesi de yabancı yatırım kadar aslında bu yükselişin genele yayılıp yayılmaması. Şimdi biz bütün yükselişlerin bankacılık endeksi önderliğinde yaşandığını gözlemliyoruz.
Evet.
Şu an yaşadığımız yükselişte de yine bankacılık endeksi ön planda. Bu genele yayılır mı?
Genele yayılmasının önündeki risklerden biri de şu mu? Yani ekonomik aktivite yavaşlıyor. Sıkı para politikasının reel sektör üzerinde oluşturduğu baskı artık hissedilir hale gelmeye başladı. Bunları bilançolarda gözlemliyoruz. Bu tablo Borsa İstanbul açısından bu yükselişin genele yayılmasını engelleyen bir unsur mu? Bu unsur da acaba geçici mi? Yani bilançolar açısından baktığımızda da en kötü geride kaldı da diyebilir miyiz acaba?
Diyemeyiz. Yok diyemeyiz. Güzel sordunuz. Yani Merkez Bankası faiz indirimlerine başlayacak. Bu zaten sürpriz değil. Zaten fiyatın içinde. Şu anki işte swap veya OES TLREF'ten türetilen faizlere baktığınızda bu zaten yeteri kadar faizin içinde. Hisse senedi fiyatlayan yatırımcılar da zaten bu faizleri baz alıyor her ileri vadede. Dolayısıyla mevcut faiz indirimleri zaten hisse senetleri fiyatının içinde. Kaldı ki Merkez Bankası'nın faiz indirimleri zaten fiyatlanandan daha da az olabilir. Daha az faiz indirebilir Merkez Bankası. Dolayısıyla bu da bir yukarı yönlü risk, olumsuz risk yaratıyor. Faizlerde yukarı yönlü, hisse senetlerinde aşağı yönlü. Sektörel ayrışmaya baktığımızda da şimdi yüksek diyoruz ki yüksek faiz kimseye yaramıyor. Yüksek faizler yükseldiği zaman reel sektörün zaten finansman maliyetleri işte artıyor, finansal koşulları sıkılaşıyor. O zaten çok net onu anlamak. Bankalara da aslında yaramıyor. Çünkü bankalarda da geçmişten verilen kredilerin duruşu, pozisyonu itibariyle faizin yükselmesi aslında banka karlılığını azaltıyor. Daha karsız bir hale bankaları getiriyor. Faizlerin düşmesi hem müşteri tabanını, yani bankanın kendi müşterisi olan reel sektörü rahatlattığı için hem de bilançodaki faiz duruşunu iyileştirdiği için mevduatların vadesi çok kısa olduğundan dolayı aslında herkese yarar. Ama orada şöyle bir fark var. Faizler yükseldiği zaman, yüksek kaldığı zaman veya yeteri kadar düşmediği zaman banka öyle veya böyle yine de kar eder. Nasıl eder? Tamam faiz, evet kredi faizi yüksek ama fonlama faizine kıyasla hala net faiz marjı azalsa da yine de bir pozitif fark kalır. Net faiz marjından zarar bile yazıyorsa işlem ücret ve komisyonlarından gelir yazabilir. Trading karı yazabilir. Bilançosundaki portföyünden, işte hedging işlemlerinden kar yazabilir. Yani faizin yükselmesi herkesin aleyhine geliyor ama bankalar öyle veya böyle kar, zarar etmeyebiliyorlar. Nette zarar etmiyorlar. Zaten zarar etmeleri de çok ciddi bir şey olur. Sistemik bir risk yaratır. O da zaten otorite de istemez onu. Yani bankalar öyle veya böyle az da olsa karlı olmak durumunda. Ve bu mümkün. Reel sektör için aynı şey geçerli değil. Bir firma batabiliyor. Hani bir tekstil firmasının batıp batmaması, konkordato ilan etmemesi Türkiye'de sistemik bir risk yaratır vesaire gibi cümle kuramıyoruz. Dolayısıyla onlar nette karı ve zararı çok ekspoze oldukları için, hassas oldukları için reel sektör olumsuz ayrışmaya devam edecektir. Ne zaman bu tablo döner? Faizin düşmesi yetmez. Faizin yeteri kadar çok düşmesi lazım. Yani zaten yavaş başlayacak diyoruz. Zaten fiyatlananın bile fiyatlanandan bile az faiz inecek diyoruz. Daha yukarıda kalacak faiz. Hani bu süreç ilerleyecek. İşte bir sene geçecek.
Politika faizi 46'lardan belki 20'lerin altına inecek. O ara enflasyon da işte onlara düşmüş olacak. Biraz daha tüketiciler artık alım gücü arttığı için harcamaya başlayacak falan. O zaman reel sektöre biraz daha olumlu yansıyabilir derim. Dolayısıyla burada baktığımız şey en azından önümüzdeki yıl, yani bu sene değil tabii ki. Önümüzdeki yıl perspektifinde konuya bakıyoruz. Ama bir şekilde bunu şeye bağlamak istiyorum eğer vakit varsa.
Çok kısa alabilirsiniz.
Bu borsa endeksinin performansından şu an bahsetmiyorum. Şirketler kar etmezken de yatırımcılar geleceği hani yeteri kadar işte 6 ay 1 yıl kaldı artık buralardan pozisyonlanayım derse borsa endeksini yukarı taşıyabilir. Şirketlerin mali sağlığı için çizdiğim bu olumsuz tablo borsada illa hep ayak sürüyecek uzun süre bir yıl 2 yıl bir yere gitmez anlamına gelmiyor. O lütfen karıştırılmasın. Çarpanlar yükselir. Borsa her türlü yükselebilir.
Beklenti fiyatlanıyor çünkü. Beklenti satın alınıyor Borsa İstanbul'da.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler Evren Bey. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Değerlendirmeleriniz için teşekkür ederiz. Sağ olun. GCM Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu ile değerlendirmiş olduk finansal piyasalardaki gelişmeleri. Kahve arasını noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Vakıf Katılım kahve arasını sundu.